Riva'dan, Türkiye Futbol Federasyonu'nun tesislerinden mutlu günler dileyelim, mutlu akşamlar dileyelim. Biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi çok kıymetli, çok değerli bir konuğum var. Türk futbolunun en önemli isimlerinden biri, şu anda da Hatayspor'un teknik patronluğunu yapan Volkan Demirel canlı yayın konuğumuz. Hocam teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle birlikte olmak bizim için büyük keyif. Nasılsınız?
İyiyiz, daha iyiyiz. İnşallah kazandıkça, skor aldıkça, puan aldıkça daha iyi olma yolunda ilerleyeceğiz. Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için, bu yayını yaptığınız için, bize desteğiniz için.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Tüm TRT'ye, TRT çalışanlarına buradan saygılar, sevgiler.
Hocam ligle başlayalım o zaman. Siz hazır konuyu açtınız. 4 maç geride kaldı. 3 beraberlik.
Evet.
Çok da önemli bir galibiyet ilk maçta. Hatta ben de tribündeydim. 5-1'lik bir mücadele. Ama sonrasında kısır geçen maçlar vardı. Son Adana Demirspor belki de haftanın en keyifli maçlarından bir tanesi oldu.
En güzel maçıydı.
3-3'lük bir skor vardı.
Evet.
Bu 4 maç anlamında hem oynanan futbol hem alınan skorlar sizi tatmin etti mi hocam?
Şimdi şöyle, skor olarak tatmin olmadım. Nasıl olmadım? Çünkü kafamda planladığım puan ortalaması ilk 4 maça bakıldığında bu değildi. Belki bundan 2 puan daha fazla alabilirdik diye düşünüyorum ama şunu söyleyebilirim tabii ki. Çok yeni bir takımız. Yani geçen seneki takıma baktığınızda, bu takıma baktığınızda şu an kalecim ve sağ bekim, kaptanım hariç diğerlerinin hepsi yeni oyuncular ve genç oyuncular. Ben bu planlamayı yaparken yaş ortalamasının fazla yükselmeyeceğini kendi içimde planladım. Daha çok gençlerle bu yolu sürdüreceğimi planladım. Neden? Çünkü genç oyuncuları hem oynatıp hem yetiştirip hem de daha sonra kulübe katkı sağlayabilmek için. Çünkü yaş almış oyuncularla bunu yapmanız mümkün değil. Hem kulübe de katkılar sağlamak istedim. Baktığınızda belki çok transfer yaptık ama bütçe olarak bence şu an ligin en düşük bütçesine sahip kulübüz ve genç takımıyız. Ve dediğim gibi yeni bir takımız.
Kaç transfer yapıldı hocam şu ana kadar?
20'ye yakın transfer yapıldı Türklerle beraber. Ama dediğim gibi ben Hatayspor'a hep söylüyorum. Maddi olarak çok yormayacak ama manevi olarak yukarıya taşıyacak oyuncuları almaya çalıştım ki bugüne baktığımda çok doğru oyuncular aldığımı, çok doğru arkadaşları aramıza kattığımızı görüyorum. Çünkü gerçekten içeride bir kolej havası var. Herkes işini yapıyor, tamamen konsantre, tamamen inanmış bir takım var. Ama dediğim gibi skor anlamında evet ilk hafta çok iyi başlangıç yaptık. Çünkü o başlangıç şöyle bir başlangıçtı. 5-6 aylık bir özlemin, beklemin başlangıcıydı. İçeride emin olun taktikle, teknikle alakalı hiçbir şey söylemedim. Sadece dile getirdiğim şuydu. Yaşanan depremle beraber buradaki insanlara umut olmak için sahaya çıkın dedim. Söylediğim tek kelime buydu ve sahaya çıktılar. Gerçekten oradaki insanlar umut oldular. Ondan sonra evet hayat devam ediyor. Herkes bize futbola döndüğümüz için Destek veriyor. Biz de bu desteklerin karşılığını vermek için artık yarışmacı takım haline girmeye çalışmamızın gerektiğini söyledim. Ve neticesinde de 2 hafta oynadığımız takımlar belki şu an ligin en hazır takımları. Hem Alanyaspor hem Kasımpaşa hem Adana Demirspor. Üçü de iyi takım şu an lige baktığımda benim gördüğümde hani 4 büyükler hariç sonra alta doğru indiğimde en hazır 4-5 takımdan 3'üyle oynadık hemen hemen. Skorlardan memnun musunuz derseniz kimine göre memnun olabilirsiniz, kimine göre olmayabilirsiniz. Ama benim kafamdaki planladığım puan ortalamasında bizim şu an bir iki puan daha olmamız gerekiyor diye düşünüyorum ama hedefimiz belli, amacımız belli. İnşallah hep de söylüyorum bunu, belki insanlar sıkılıyor artık ama biz tamamen depremzedelere umut olmak için sahaya çıkıyoruz. Umut olmaya da devam edeceğiz.
Şimdi hocam 20 transfer kolay iş değil.
Evet.
Hem bunların transfer süreci hem ekonomik, biraz önce söylediğiniz gibi o yapıyı bozmamak kolay işler değil. Anladığım kadarıyla devam ediyor çalışmalar. Bir iki takviye.
Yok, bugün son arkadaşımızla da imza aldık. Bundan sonra transfer dönemini kapatıyoruz. Artık çünkü sayı olarak da çoğaldık. Şimdi bazı arkadaşları kiralık vereceğiz, genç arkadaşları bir alt liglere. Dediğim gibi şu an aşağı yukarı 30 futbolcum, 4 tane kalecim var. Bu sayıyı biraz daha düşürüp artık tamamen lige konsantre olmak istiyoruz.
Bu takım doğrultusundaki sezon sonu gerçekçi hedefiniz ne hocam? Yani Volkan Demirel'i sezon sonunda Hatayspor'un kaçıncı sırada olması mutlu eder?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, sıralama olarak mutlu olup olmayacağım bir yer yok. Ama şu var, gerçekten içimde başka şeyler var. Kafamdan geçen şeyler başka şeyler. Ama insanlara hani bunları söyleyip inandırmak ya da bunları söyleyip beklentiye sokmak istemiyorum. Ben ilk gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Biz Hatayspor, Hatay'la beraber umut olmaya çalışacağız. Ligde kalmak için çalışacağız. Ama benim içimdeki, benim kafamdaki hedef başka bir hedef. Onu da ilerleyen zamanlarda söylemek istiyorum. Şu an gerçekten insanlara umut vermek çok kolaydır ama yapamazsanız insanları hayal kırıklığına uğratırsınız. Ben insanları hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. O yüzden şu anki hedefim tamamen Hatayspor'un ligde kalması. Ligde kalmak için mücadele edeceğiz. Ama kendi içimde, kendi kafamda geçen başka planlarım var. Onları da eğer bana zaman gösterirse ilerleyen tarihlerde anlatmaya başlarım.
Hocam ben o röportajı yapmak isterim. O gerçekleşirse.
Yaparız inşallah.
<laughs> Şunu da soralım hocam.
İnşallah.
Tekrar tekrar o günlere dönmek istemiyorum. Moral olarak da kimseyi üzmek istemiyoruz ama hakikaten çok çok zor bir süreçti. Sadece sizler için değil, tüm ülke için.
Hı hı.
Ve şu anda aslında o dönemin zorluklarını da hala yaşıyorsunuz. Şu an İstanbul'dasınız, burada çalışıyorsunuz. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun tesisleri bu anlamda evet.
Bakanlığımıza ve Türkiye Futbol Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Burada bize Riva'yı tahsis ettiler. Şimdilik buradayız. Yine Mersin'de bize yapılan sahalar var.
Ne zaman hocam tamamen bitiyor?
Orada tesisler var. Yavaş yavaş çimlerin serilmesi başladı. Aşağı yukarı 1,5, yani ben 2 ay diyeyim. Yine o da fazla hani erken zaman söylemeyelim. 2 aya yakın bir zamanda Mersin'e gidip artık antrenmanlarımızı orada gerçekleştireceğiz. Çünkü bakıldığında her hafta deplasmana gidiyormuşuz gibiyiz. Evet, İstanbul'da kalıyoruz belki ama baktığınızda her hafta bir deplasmana gider gibi yolculuğumuz var.
Tabii.
Buradan 45 dakika havaalanı sürüyor. Oradan 1 saat 20 dakika uçuş. Adana'dan da Mersin'e geçiş 1 saat, aşağı yukarı 4-5 saat zamanımız yolda geçiyor. Bunlar hep bir yorgunluktur tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Şartlarımız bu. Bu şartlar altında mücadeleye devam edeceğiz. Hiçbir zaman yılmayacağız. Umut varsa yorulmazsınız zaten. Benim en sevdiğim cümledir, kelimedir ya da sözdür. Umudunuz varsa yorulmazsınız. Biz de umudumuz olduğu için yorulmadan şartlar ne olursa olsun yürümeye çalışacağız.
Hocam bizler sizleri yakından tanıyoruz yıllardır ama haliyle sadece sizi ekrandan gören insanlar eminim antrenörlük kariyerinizle futbolculuk kariyerinizin birbirinden farklı olduğunu görmüşlerdir. Biz daha öncesindekini de biliyorduk.
Var.
Bunu bir daha altını çiziyorum. Eminim sokakta insanlarla özellikle bu ne yazık ki deprem sürecinden sonra farklı diyaloglar da yaşamışsınızdır. Yani başınıza böyle ilginç bir durum geldi mi? Çünkü gerçekten çok farklı iki imajla karşı karşıyayız.
Evet. Ya aslında bir farklılık yoktu. Ama futbolcuyken tabii ki bir tarafımız vardı. Fenerbahçe'de oynuyorduk. Fenerbahçe'ydik. Evet, benim camiam beni çok seviyor, çok kabulleniyordu ama karşı taraf bence sevmemek değil o. Rakip de böyle bir oyuncu olduğu için belki farklı bir bakış açısıyla bakıyorlardı. Belki onların takımında olsam onlar beni çok sevecek, Fenerbahçeliler sevmeyecek. Ben öyle ayrıştırıyorum. Ama şu anki dönemde keşke yaşanmasaydı bunlar, böyle olmasaydı. Hani keşke bu deprem olmasaydı, insanlar hayatını kaybetmeselerdi, beni herkes eski Volkan gibi bilselerdi diye yorumlayabilirim ama bu dönemden sonra sağ olsunlar her takım, yani renk ayırt etmeksizin herkesin desteğiyle, herkesin saygısıyla, sevgisiyle karşılaşıyorum. Her gören o anki durumda yaptıklarım için teşekkür ediyorlar ama ben gerçekten o an bir şey yapmadım. O an sen de orada olsan, buradaki arkadaşlarım da orada olsa insani duygulara sahip herkes aynı şeyi yapardı ki yine söylüyorum, ben bir şey yapmadım. Ben oradaki sadece insanlara yardım etmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Şimdi de spor anlamında bu yardımımı devam ettirmeye çalışıyorum. Çünkü benim görevim spor. Spor. Çünkü benim görevim spor. Spor tarafıyım ben. Başka bir şeyden de anlamam. Ama spor anlamında Hatayspor'la beraber sadece Hatay için değil, tüm 11 ildeki insanımıza umut olmaya, destek olmaya, maddi manevi bir şeyler yapmak için, her zaman onları dile getirmek için, hep onları hatırlatmak için sahada mücadele etmeye çalışıyoruz. Elimden geldiği kadar da bunu yapmaya çalışacağım. Çünkü insanları eski hayatlarına döndürmemiz çok zor. Ama biraz da olsun onları Hatayspor'un maçını izlerken gol attıktan sonra ayağa kalkıp alkışlatabiliyorsak ya da o çadır ortamında, konteyner ortamında birazcık mutlu edebiliyorsak benim için en büyük mutluluk budur zaten. Yoksa küme düşmüşüm, 5. olmuşum, 6. olmuşum, 7. olmuşum. Onlar gerçekten bu sezon için benim için hiç önemli değil. Tabii ki bir hedefimiz var. O hedef için yarışacağız. Ama daha önemli taraf bence insanların mutlu olması.
Hocam biraz daha saha içine dönelim istiyorum. Ondan sonraki süreçte de hafta sonu oynanacak o yardım maçını konuşacağız ama şunu sorayım.
Evet.
Ömer Faruk Beyaz.
Evet.
Aslında Fenerbahçe altyapısındayken bile çok fazla konuşulan, çok fazla gündemde olan bir oyuncuydu. Ancak işler istediği gibi gitmedi. Şu anda sizinle birlikte.
Evet.
Nedir durumu? Bu sezon Ömer Faruk soyadı gibi bir beyaz sayfa açabilecek mi?
Açacak tabii ki. Yaşı çok genç. Bu sefer olmaz, seneye olur. Ondan sonraki sene olur. Daha çok genç yaşı, 19-20 yaşlarında. Ben Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlük yaparken Ömer Faruk Beyaz A takıma çıktı. Ve gerçekten yeteneklerinin çok fazla olduğunu görebiliyorduk. Ama tabii ki tercihler meselesiyle o olaylar farklı yere gitti. Şimdi Ömer Faruk bizle. Neden bizle? Çünkü ben ona ilk Fenerbahçe A takıma çıktığından beri gördüğüm için, bildiğim için de diyalogumuz olduğu için, onun da bana güveni, benim ona inancım sonucunda da buraya geldi. Gelmesi çok kolay olmadı. Kendisine de teşekkür etmek lazım. Çok detayı var, anlatmak istemiyorum ama aldığı maaşın bir kısmını depremzedelere bağışladı. Bunu kendi söyledi, kendi talep etti. Bu benim için çok değerliydi zaten.
Bilmiyorduk bunu hocam.
Bu da bir insanın, yani hepimiz öncelikle bir insancıl tarafımızı ortaya koymamız lazım. Futbolculuk, teknik direktörlük ya da işte herhangi bir meslek hiçbir önemi yok. Ama önce insan olmamız gerekiyor. Ben bunu her zaman her yerde söylüyorum. O yüzden bu davranış beni çok etkiledi ve Ömer Faruk son zamanlarda şans da veriyoruz. Geçen maç ilk 11 oynadı. Daha hazır değil. Yavaş yavaş hazırlanıyor. Çünkü uzun zaman oynamamak bir futbolcu için çok zordur. Ama ben ona inancımı her zaman dile getiriyorum. O da bana güvenini dile getiriyor. Bence güzel bir Ömer Faruk Volkan Demirel ilişkisiyle bir oyuncuyu daha Türk futboluna katmaya çalışacağız. Tıpkı Bertu'da olduğu gibi. Çünkü Bertu da buraya biz ilk geldiğimizde 7. haftanın sonuydu. 8. haftada biz bu takımı aldık. Bertu daha süre almamıştı. Ama ben Bertu'yu görür görmez o fiziğiyle, duruşuyla bu çocuğu oynatalım dedim. Daha futbolunu hiç izlemeden. Ondan sonra şans verdik. Bertu da o şansı çok iyi değerlendirdi. İlk hafta gol attı. Sonra bir de Bertu, bu işe biraz kendinizi adamanız lazım, odaklanmanız lazım. Bu işe kendini adamış ve odaklanmış bir arkadaşımızdı. 5-6 ay sonra, 7 ay sonra Allah nasip etti. Şu an Avrupa'nın en iyi kendini geliştirebileceği takıma gitti. Belki benim planım bu sene her şey Bertu'nun üstüneydi ama onun hayatı benim için daha önemli.
Onu söyleyecektim hocam.
Çünkü futbol kariyerini planlaması, kendi yolunu çizmesi benim için daha önemli olduğu için de Bertu'nun transferine izin verdik ve Bertu gitti. Yeni Bertu'lar çıkacak. O gitti ki yeni Bertu'ları çıkartalım. İnşallah şimdi yeni genç arkadaşlarımızı, işte ismini sayabileceğim burada bir sürü arkadaşım var. Engin olsun, Cengiz olsun, Ünal olsun, İbo olsun. Belki isimlerini şimdi ilk defa duyanlar kim bunlar diyor ama bizim kadromuza bir göz atarlarsa hepsini göreceklerdir. Hepsi yavaş yavaş, hepsi kafamdaki planlarla beraber Türk futboluna yavaş yavaş katkı sağlayacaklar. Bu da beni mutlu edecek.
Hocam şöyle futbolculuk döneminizi hatırlıyorum. Ama milli takım forması altında işte Volkan Demirel'in hangi maçı deseniz herhalde 2008'deki İsviçre maçı benim için özel maçlardan bir tanesidir.
Ben de aynısını söylerim.
Yani hakikaten çok iyiydi o maç. Çok keyifliydi.
Evet.
Son dakikalarda gelen gol, sizin o yağmur kurtarışlarınız ve cumartesi günü bu maçın bir tekrarı olacak ama bu sefer çok bambaşka bir anlamla.
Evet. Evet.
Hocam sizden dinleyelim istiyorum. Ben daha fazla detaya girmeyeyim.
Şimdi 2008 benim futbol hayatımda hafızamda kalan en önemli anlardan bir anı.
Ve dediğin maç hakikaten benim kariyerimde, bırak milli takım kariyerimi, kariyerimde ilk 3 maç say desen ilk 3'ten bir tanesi bu maçı sayarım. Gerçekten çok iyi oynamıştım. Takım olarak da çok iyi oynamıştık. Ve o Avrupa Şampiyonası'nı hep anlatırız biz kendi o Türk milli takımı içerisindeki oyuncularla. Oradaki süreyi şimdi 15 sene sonra tekrardan buluşacağız. Ama bu seferki hedef şampiyonluk değil. Bu seferki hedef insanlara destek olmak. Hatay'ımıza, Hatayspor'umuza, diğer illere, diğer kulüplere bir şeyler katabilirsek, katkı sağlayabilirsek ne mutlu bize. Bu organizasyona katılacak olan 2008'deki milli takımdaki herkese, çünkü aşağı yukarı bütün kadro orada olacak. İsviçre milli takımı da aynı şekilde orada olacak ve 12.000 kişilik Lozan'da bir maç gerçekleştireceğiz. 9 Eylül Cumartesi günü. İnşallah buradan yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimizi de çağıralım. Yakın illerdeki, yakın çevredeki vatandaşlarımızı da çağıralım. İnşallah hep beraber güzel bir organizasyonla orada oynayıp inşallah geri geleceğiz. Dediğim gibi çok güzel anılardı. İnşallah onlara bir yenisini daha ekleyeceğiz.
Tüm geliri yanılmıyorsam o bölgeye aktarılacak değil mi hocam?
Evet, tüm gelir Hatay bölgesi, Hatayspor, diğer takımlar, yani toplanan miktara göre bir bölüştürme olacak diye düşünüyoruz.
Hayırlısı olsun. Çok güzel bir organizasyon. Umarız keyifle geçer. Fatih Hoca da orada olacak.
İnşallah çok da evet, bütün takım orada olacak.
Sizin takım arkadaşlarınız.
İşte o anki kadroda kim varsa yedeği, oynayanı, 23 kişilik bir kadromuz vardı o sırada. Aşağı yukarı 20 tanesi bizimle beraber olacak. İnşallah güzel bir organizasyonla yine dediğim gibi tüm depremzedelere dokunmaya çalışabiliriz inşallah.
Umarız hocam. Biz de elimizden geldiği kadar bu konuya yardım etmeye çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey? Atladığım, unuttuğum bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten geliyorsunuz, destek veriyorsunuz. İnşallah bizler de sizlerin bu desteğini sonuç alarak hep beraber Hatayspor'u, depremzedeleri, depremi en iyi şekilde atlatmak için elimizden geleni yapacağız.
Umarız hocam bizim de elimizden bir şey gelirse her zaman buradayız.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz diyelim ve Riva'daydık.
Sağ olun.
Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'le çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik diyelim ve sözü yeniden Ankara'ya Murat Çimen sizlere bırakalım.
Çok teşekkür ederim.